Aslında böyle yıllar önce e, ekonomik sebepler nedeniyle, geçim sebepleri nedeniyle yurt dışına gitmiş ve bir şekilde Türkiye'ye e, dönen veya işte ziyaretlere gelen e, hastalarımı da gözlemliyorum bunu. O kadar sıkı sıkıya bağlanmışlar ki o kültürel yapıya, oraya bir şekilde zaman da geçiyor orada. Uzun yıllar olmasına rağmen ama o gerçekten bu daha e, o eski zamanda o saplanıp kalmayı birebir de gerçekten gözlemliyorum. Evet, özellikle bir ülke bir eşdeğer olarak onları kabul etmediği zaman Hı -hı. yani aslında Almanya hakkında ne söylenirse söylensin belki hani yeni kuşaktan gidenlerin beyin götüyle gidenlerin bile deneyimlerinden bildiğimiz şey şu yani karşımızdaki kişiyi göç eden kişiyi kendimize eşit ve saygıya değer kendimiz kadar saygı değer bir yerde görmediğimiz zaman hani o bir şekilde içe doğru kapanmak, o eskiye tutunmak, hani o bildiğimiz regresyon, içe kapanma ve o değişmeden var olanı muhafaza etme o muhafazakar tutumu sergilemenin çok arttığını biliyoruz. Ee, belki oradaki o maruz kaldığı kötücülükle, o küçümsenmeyle, hor görülmeyle baş edebilmek için kişilerin kendi geldikleri yeri sanki dondurup, yani oradaki o değerli zamanı kendilerinde, kendi kültürlerinde değerli hissettikleri zamanı e, dönmeye çalışıyor. Yani bizim ülkemizin dilinde bunu çok duyarız e, Merve. Mesela işte e, batının e, işte münevver değerlerini alan ama yozlaşmayan. Yani çünkü sanki o batının kültürel değerlerini almanın yozlaşma olduğu bir söylemle karşılaşıyoruz. Hı. Ve e, hani kendileri yozlaşmadan yani o belki ait olmadıklarının sürekli hissettirildiği kültürü belki biraz tukaka yaparak, e, kötüleyerek ve kendi oldukları yere, geldikleri yere tutunarak insanlar kendilerinin değerli hissetme hallerini sürdürebiliyorlar. Evet hocam. Deprem sonrası ve bu ülke içindeki yer değiştirmelerle ilgili de. Evet, burada tabii çok daha zor şeylerden söz ediyoruz. Yani deprem çok sıcak olduğu için şimdilerde neler oluyor ama bir sene sonra, iki sene sonra neler olacak biraz bunları tabii değinmek isterim. Özellikle bu günlerin, hani önümüzdeki 5-10 yılın. Yani çok e, yakıcı bir problem olarak bunu yaşayacağımızı, biz ruh sağlığı uzmanları olarak da bunu yakıcı şekilde yaşayacağımızı düşünüyorum. Evet, e, çok sayıda bina alt üst oldu. Yani bu e, alt üst olan binalar sadece haneler e, değil, hani okullar, hastaneler, valilik binaları, belediye binaları, camiler, ibadethaneler, e, muhtarlıklar... Hani kişilerin e, gündelik hayatlarında e, elektrik idaresi ihtiyaç duyduğu birçok şeyi sağladıkları hem devlet kurumları hem e, kişilerin kendi hani dini ve bazı her şeyleri yapan topluluğa ait e, binalar hem de kendi haneleri yok oldu. E, bu da şu demek hani pek kolay değil dönüş. Aslında biz bildiğimiz şey deprem sonrası savaş sonrasından çok farklı değil. Yani deprem sonrası göçlerin de yaklaşık yarısı oraya bir şeyler yapılsa bile dönüyor. Yani oradaki bunun altında elbette travmatik anılar, orayla ilgili kayıplar, travmatik yaşantıların pek de telafi edilememesi, adaletin sağlanamaması, hesap sorulamaması gibi birçok etmen var. Ama insanlar bir şekilde memleketlerinden uzaklaştılar. Hani yaşadıkları, barındıkları, okudukları, çalıştıkları mekanları kaybederek yani başka şehirlere göç etmek zorunda kaldılar. burada tabii ülke içinde hemen her zaman bir ekonomik şey olduğu için işte okuyan çocuklar gidip başka şehirlerde yaşadıkları için ya da akrabalar birkaç şehirde birden yaşadığı için mesela biz işte biliyoruz ki Hatay işte Hatay'dan her kişinin işte bir akrabası da Mersin'de olabilir, bir akrabası da Adana'da olabilir, işte Antep'tekiler Maraş'ta, Maraş'takiler Antep'te, Urfa'da. Hani aslında o deprem hattı boyunca insanların bir yan akrabaları ve birçok kişi var. Hani ilk başta gördüğümüz şey şuydu ilk haftalarda, ilk aylarda. Özellikle bir kişinin işte evi yıkıldıysa, işte işi yok olduysa, Hani o akrabalık ve yakın bağlarıyla kişiler bir yere taşınabildiler. Hani kızların evine gittiler, oğlanların evine gittiler, amcaların, teyzelerin, kuzenlerin hani hep birileri kapıyı açtı. Ama bu misafirlik nasıl bir e, misafirlik? Hani hem bir yandan bir davetsiz ve zorunlu misafirlik, e, hem de bir yandan hani ne kadar süreceğinin çok da belirsiz olduğu. Yani bir kişi mesela kızının oğlunun evinden çıkacak ve çadıra mı dönecek? Hani oradaki ya da e, çok artan bu fahiş ev kiralarını deprem bölgelerinde, güvenli evlerin e, pek de yok zaten kiralık ev ama karşılayacak şeyler olacak mı? E, hem göç eden hem de göç edene ev sahibi yapan için zorluğu burada görüyoruz. Yani sence ülkemiz ve Suriyeliler arasındaki çatışma evlerde yaşanmıyor mu acaba? Çünkü o evlerde yaşayanların kültürleri, yaşam alışkanlıkları birçok şey e, farklı oluşmuş durumda. Hani tıpkı çocukların e, yaşam alışkanlıklarının her kuşakta ebeveynlerinden farklı olması gibi. E, ve e, bunun yanında gelen insanların bir kısmı da elbette özellikle o deprem bölgesine daha yakın e, yerlerde ve deprem bölgesinde şehirden, e, şehir merkezlerinden köylere e, bir göç olduğunu görüyoruz. Kırsal ağına bir göç olduğunu görüyoruz. E, ve aynı zamanda yakın bölgelere, Mersin'e, Adana'ya, Fethiye'ye, hatta İzmir'e, Aydın'a geçinmenin biraz daha kolay olabileceği şehirlere, göçün yüksek sayılarda olduğunu biliyoruz. Ankara'ya, hani İstanbul kısmen daha az e, göç alan yani İstanbul'da bir çadır kent ya da bir toplu şey duymuyorum ama yani şunu e, biliyoruz çünkü buraya yaşamak çok pahalı. İnsanlar biraz daha ucuz ve yaşamlarını sürdürebileceklerini düşündükleri yerlere göç ediyorlar. Bir kısmı çadır kentlerde Konteynerlara, bu alanlara gidiyor. Hani, Mersin'e 500 bin kadar kişinin gittiğini e, söylüyorlar. Bir dönem daha da yüksek sayılar evet. e, veriliyordu ve e, hani bir kısmının mesela hala çadırlarda yaşadığını ve çadırlarda yaşamaya uzunca bir zaman daha devam edeceklerini biliyoruz. Ve 99 depremindeki gibi yani ya da Van depreminde e, bir yıl kadar çadırlarda yaşamını sürdüren. Bir yıldan uzun süre çadırlarda yaşamını sürdüren kişiler oldu. Ya da Suriye Savaşı'ndan sonra yıllarca yaşamlarını çadırlarda, mülteci kamplarında, oldukça kötü barınma koşullarında geçirmek zorunda olan insanlar oldu. Biz baktığımız zaman hani göç elbette çok zor bir şey. Çünkü hani bir yerden bir yere taşınıyorsanız eğer mutlaka geride bir şey bırakıyorsunuz. Hani Yanınıza sınırlı şekilde bir şeyler alabiliyorsunuz. Ama deprem sonrası göçün şöyle bir özelliği var. Belki de yanınıza alacak her şey yok oluyor. Kendinize ait her şeyi, hani fotoğraflarınızı, hani annenizden kalan bir tülbenti, annenizden kalan masörtsünü, işte çocuklarınızın e, bir dönem yazdığı şeyleri, hani her şeyi kaybetmiş oluyorsunuz ki bu iyi bir olasılık. Hani aynı haneden birisini kaybetmediyseniz yakınlarınızı, komşularınızı. Şimdi yani, e, şu anda Türkiye'de sanırım herkes tanıdığı birisini kaybetti. Yani resmi rakamlar bize zaten korkunç şeyler söylüyor ama Hani hepimiz aslında resmi olmayan rakamların da neler söylediğini tahmin edebiliyoruz. Yani bir ülkede herkesin tanıdığı birisi ölmüş olabilir mi? seni hani bir meslektaşımız, bir komşumuz, bir zamanlar bir öğretmenimiz, hani herkesin tanıdığı birilerinin yaşamını yitirdiği kocaman bir şeyden söz ediyoruz. Ama elbette göç edenlerin yaşadığı kayıplar çok çok daha fazla. Ee, yıllar önce 99 depreminden sonra e, Ankara'da çalıştığım dönemde depremzedelerle çalışırken şunları tanık olmuştum. Mesela evet akrabalardan hani büyük ailede hiç kimse ölmemiş ama o çocuğun öğretmeni ölmüş. buradaki yani, <laughs> bir çocuğun öğretmenini depremde kaybetmesi ne kadar zorlu bir yaşantı ve bu yine de şanslı bir şey. Hiçbir ebeveynleri hayatta, birçok hani yakın çevresi hayatta ama birçok kişinin birçok kayıpla geldiklerini biliyoruz. Ama bu kayıplar sadece kayıplı, çok daha sık karşılaşacağımız zorlu bir şeyden de söz ediyoruz. Tutulamayan bir yaz sürecinden. Hı hı. Aslında yaz tutabilmek için belli koşulların oluşması lazım. Hani yaz tutulacak mekanlara ihtiyaç var. Hani o yazı paylaşacak insanlara ihtiyaç var. Ama depremin ilk haftası içinde insanlar apar topar ee, ölülerini hepsini gömemeden bazılarını o binaların altında bırakıp çocuklarını, karınlarını duyuramadıkları için yaşadıkları zorluklar nedeniyle hızlıca başka yerlere gitmek zorunda kaldılar. Ee, binalarının enkazlarını kaldırırken iki parça bir şey alamadılar gittikleri yerler. Hani biz bakıyoruz ki hani e, Tekirdağ'dan Kars'a. Yani Ege ve Akdeniz'i e hiç saymıyorum. Hani her yerde depremden etkilenen ve göç eden birileriyle karşılaşıyoruz şu anda. Ve elbette bu kişiler hani çalışabilirliklerini birçok şeyi yitirmiş durumdalar. Çalışma yerlerini, çocuklar okullarını, ebeveynler işlerini, komşularını, yakınlarını yani komşuları hayatta ise bile herkes bir yerde. <laughs> ee, o temas ettikleri ama sonuçta şunların da çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani ben hani her gün ekmeğimi aynı yerden alıyorum. <laughs> Eve giderken aynı yerden alışveriş yapıyoruz. Yani bahçe uh, sokaktaki seyyar satıcı hani bize tanıttık hani bir şey alırken önce ondan alıyoruz. Tüm o yaşamsal alışkanlıklarımızı da kaybederek göç ediyoruz. Yani bütün göçlerde bunun böyle olduğunu biliyoruz. Ama deprem sonrasında ve savaş sonrasında şunu biliyoruz. Bu geri dönmez bir şekilde oluyor. E bir daha tekrar aynı şeyler sağlanacak mı bilmiyoruz.